Yolumuz çıkar mı aydınlıklara? Gömülmüş ruhumuz karanlıklara, bürünmüş bedenimiz olgulara. Gerek yok sebeplere, sonuçlara. Dur biraz gönlüm, kendini dizginle. Nefes almak istiyorum izninle. Unut gitsin, işin olmasın dünle. Dünya bu sevene de zor, sevmeyene de. Kaldım kara bulutların altında. Mutlu mesuttuk vakti zamanında. Üst üste gelirmiş, gider mi tıkırında? Hayırlısı neyse o olsun hakkımızda. Dur biraz gönlüm, kendini dizginle. Nefes almak istiyorum izninle. Unut gitsin, işin olmasın dünle. Dünya bu sevene de zor, sevmeyene de. Ah be, inandık bütün yalanlara, güvendik kandırıp aldatanlara. Şu halimi gelip soranlara, yara aldım, yaralandım yarlara. Dur biraz gönlüm, kendini dizginle. Nefes almak istiyorum izninle. Unut gitsin, işin olmasın dünle. Dünya bu sevene de zor, sevmeyene de.